Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın yüz doksan ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaydediyoruz ve en son Kuzey İmparatorluğu'nun ordusunu şurada e, Lokana Kalesi, kalemizi aldı. Sonra Epinosa Kalesi'nin önünde bertaraf ettik. E, biz de tabii büyük hasar aldık. Neyse. Kuzey İmparatorluğu'ndan Argoron'u alacağım. Oradan Atrion Kalesi'ni almayı planlıyorum. Sibir, Sibir şehrimizi ele geçirdiler. Ee, şimdi şöyle bir avantajımız var. Kuzeyit bize saldırana kadar muhtemelen önce Vladev Kalesi'ni alacak. Ondan sonra bize dalmaya başlayacak. Benim de planım şu o yönde. Kuzey İmparatorluğu'nu biraz daha ezip barış yaptırtmak. Şu ikisi sinirimi bozuyor ama şu anlık dursunlar. Adamları hem bulamıyoruz. Ya gerçekten ya. Neyse. Bunlar kaybettiğimiz kaleyi alacak inşallah. Kenti kuşat dedim. Ve başlayalım. Devam. Niye durduruyorsun o sekansta aslında? Neyse. İşte Vladev Kalesi'nde kuşatıyor Kuzeyit. Ya Vladev Kalesi muhtemelen çok dayanamayacak. Affedersiniz. Ne oldu? Ha? Ger ne? Dur.
Oğlum senin nasıl bir motivasyonun var? Hepsi Kuzey İmparatorluğu'na dahil olmuş lan. Bize gelen yok galiba değil mi ya? Şöyle bakıyorum aynen. Barbaric Victory diye bir şey geldi. Freedom. Bu ne? Güney İmparatorluğu. Affedersiniz ama adamların zerre toprağı yok. Bir tanesini bıraktım. Bak. Ciddi manada Güney İmparatorluğu tek bir klan. Hayır. Hani Batı <laughs> gerçekten Batı'nın hala ayakta olmasına şaşırıyorum ben. Yani hayır, düzeltiyorum. Güney'in hala ayakta durabilmesine şaşırıyorum ben. Batı, ha bir dakika. Eksi yüz. Onlar için mi benim için mi eksi yüz? Eksi on dört. Eksi yüz. Ha bir dakika ya. Şimdi aklıma geldi de. Alayı bunlara katıldı. Kuzeye katıldı ve yok, hala iyi bir haraç alabiliyorum. Hı hı. Yani pek bir şey değişmiş olmuyor. Devam et. Ee, seksen bir doksan birde dursun. Lokana Kalesi yeni sahibi seçimlerine bakarız. Ee, doksan asker katılmak istiyor. Piyade var mı? Var. Kaç? iki kişi. Gelin. Bitti. Dur dur. Rezerve taşı. Lokana Kalesi'nin yeni sahibi. Yani eğer bu destekleniyorsa tamam.
Dur, o neydi? Ya bildirim niye geldi gibi gitti. Lokana Kalesi gene kuşatılıyor. Allah'ım yarabbim ya. Nerede şu diğeri? Heh. Tamam. Ne olur ne olmaz bir hızlı kayıt alıyorum. Ve ee, bir saldırıya önderlik et. Ee, bir şey diyeyim mi? Hiç uğraşmak istemiyorum sizinle ya. Nasıl istiyorsanız öyle yerleşin. Biraz mancınık. Şşt, ateşleme, ateşleme. Ver bakayım, ben deneyeyim birkaç elde. Nereye gidiyor? Hop. Vuramadı galiba. Kullan. Hadi. Doldur, doldur. Evet. Ve nereye gidiyor? Bir kademe aşağı alırsam belki surlara vurur. Bilmiyorum.
Gerçekten anlayamıyorum ya nereye nişan aldığını. At bakayım nereye gidecek. Aa, vurdum. Hafif sağ yapacağım. Güç aynı kalsın. O arkadaşı tebrik ediyorum. Öyle kolay bir mesafeden atmadı. Bu arada trebuchet de bayağı hasar aldı. Ve dur. Ulan bizim silah kuşatma kulesini vurduk ya. Oraya vurduysam çok az sağa çevirirsem, çok az değil. Ee, biraz fazla çevireyim. Ki bizimkinleri vurmadan duvar üstündeki düşmanı vurayım ben. Ve ateşle. Dur. Fotoğraf modu. Ee, serbest kamera hangisiydi? Resmi çek, imleç, kamera takip modu ve evet, görelim bakalım neyi vuruyoruz. Hmm. Iskalamışlar. Şimdi bunu az aşağı nasıl iniyor lan? Alt değil. Shift değil. Boşlukla yukarı çıkıyor. Şöyle aşağı indirelim. Şimdi azıcık yukarı yok.
Hı. Şimdi birkaç derece şöyle çevirirsek, biraz da aşağı indirirsem şurayı vurabilirim. Tamam, bizimkiler henüz burada üstünlük sağlamadığı için buraya atmak iyi olabilir. Neyse. Hadi doldurun tekrar. Ve hiçbir şeye vuramadık. Boş ver. Başka bir yere deneyelim. Nereye deneyelim? Bakıyorum şöyle, göremiyorum hiçbir şey ama. Bilmiyorum ya. Düz baktığımda şuraya nişan alıyor. Bakayım nereye atacak. Hmm, gerçekten de şunun arasına nişan aldığın yere atıyormuş. Tamam. Atım nerede lan? Ya piyadeleri daha tamamlayamadım. Dört tanesi daha gitmiş ya. Bunlar bizden gibi duruyor. Cerrah seviye atlamış. Çok güzel. Hmm.
İyi bakalım. dört asker kaybettim. dördü de lejyoner. Yani saldır. En üst seviye askerlerin bu kadar çabuk ölmeleri biraz canımı sıkıyor ama neyse. Hadi bakalım. Ay, video sayacını başlatmamışım. Burada biri yok mu lan? Var. Ben gidene kadar adamlar bitirdi bile. Keşke birkaç tane de bana bıraksaydınız. Evet. Doratila. Hadi. Bir, iki. Ver şunları. Zaten bir kısmını bırakacağım. Kale, şehre savunsun diye bırakacağım bir kısmını. Belki katılır. Bunu da al. Şunları ver. Başka. Başka bir şeye gerek yok. Evet. Ee, hepsini ver. Zırh. En düşük değerden gönder. Kaç puan istiyorsun? beş bin sekiz yüz. Ve şöylece ne yapıyor? iki, üç, üç, dört, üç, altı, dört. Oo, çok attık.
Tamam. Bir şey olmaz. Vah. Merhamet gösteriyoruz. Kale, garnizon. Ee, şu milisleri al, bu milisleri al. Bunlar seviye atlamıyor değil mi? Dur bakayım, geri al şunları. Hepsini. İptal. Aynen, milisler seviye atlamıyor. Garnizon yönet. Milisleri bırak, gerisi kalsın. Bitti. Ticaret. doksan bin. Öncelikle tahılım var bin. Balığım var üç yüz. Tereyağı var bir. Etim var üç yüz. Peynir otuz beş tane. Ver peynirin hepsini. Ben de sana şuradan. Tamam. Ay. Bununla birlikte seksen beş binim var. Tamamdır. Ve başka bir şey gerek var mı? Yok. Otomatik kayıt alıyor. yirmi bir dakika olmuş, bölümü burada sonlandırırız. Evet. Argoron şehrini ele geçirdik. Ne kadar araç diyoruz? Bu ne la? Hmm. Tamam, şöyle yapacağım.
Hı hı. Bir sonraki bölüm Atrion Kalesi'ni kuşatırız. Oradan sonrasına bakarız. Eğer ki hala barış yapmaya razı değillerse kuşatma yapmak için Vargaros Kalesi'ne gidiyor. Matias sen onu al. Ben şunu alacağım. Ondan sonra Daitama'ya da gidebilirim. Bilmiyorum. Şimdi aklıma geldi. Klan klan. Bölüm bitmeden hazır aklıma gelmişken ee, Jatu Alte birlik kur. Jatu sen de birlik kur. Ee, bir de iki gün. Tamam. Biraz bütünlükle basalım. Hatta fullleyelim. Tamamdır. Şöyle yapayım. Oyunu durduralım ve evet. Sayın izleyiciler, sevgili arkadaşlar. Aklıma isim gelmedi, bu yüzden ele geçirdiğimiz şehrin ismi olan Argoron'u bu bölümün başlığı yapıyorum. Bu bölümün ismi yapıyorum ve Argoron isimli yüz doksan ikinci bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.